Gençler merhabalar. Ee, türevin geometrik yorumu iki ile karşınızdayız. Geometrik yorum birde bol bol teğet denklemi ve normal denklemi yapmıştık. Burada da aynı şeyleri yapacağız ama sorularımız biraz daha grafikler üzerinden gidecek burada. Şimdi burada nelerle ilgileneceğiz? Şimdi bu tarz sorularda, burada çözeceğimiz sorularda tipik bir bilgi var. O da şu. Bize bir fonksiyon verecek ve üstünde şöyle gayet güzel kıvırtkan bir fx fonksiyonu verecek. Şimdi bu fonksiyonu gördüğüm zaman bana ne ifade edecek? Şimdi olayımız neydi unutmuyorduk. Bir daha yazalım şuraya. Teğetin eğimi fonksiyonun o noktasındaki türevine eşitti. Peki bu bilgileri grafikte nasıl kullanacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki şurası benim x bir noktam olsun. Burası da benim y bir noktam olsun. Şimdi bu sorularda fx ile alakalı bir şey sorulduğunda maalesef türevini alamayacağım. Çünkü bana bir fx vermeyecek. Sadece grafiğini vermiş olacak. E ben de diyeceğim ki benim d doğrum var. Yani bu d doğrusu ne? Benim teğet doğrum. Yani ben bu fonksiyonun türeviyle alakalı, bu noktadaki türeviyle alakalı bir şey sorulduğunda teğetin eğiminden faydalanacağım. Ve bir daha söylüyorum, bu nokta eğrinin üzerinde olduğu için sağlamak zorunda. Yani bu nokta aynı zamanda kimin de noktası? Doğrunun da noktası. Nokta hem doğrunun hem eğrinin ve ayrıyetten bu doğrunun eğimi, yani teğetin eğimi neye eşit olacak? Türevine eşit olacak. Küçük bir hatırlatma daha. Bu da eğimle alakalı bir hatırlatma. Bu ikisini çok kullanacağız burada. Şimdi bir doğrunun x ekseniyle yaptığı açıyı veriyorsa diyeceğim ki bunun eğimi tanjant alfadır. Birinci yol olarak söylüyorum bunu. İkinci yol olarak da bana derse ki bu doğru x bir y birden ve başka bir b noktası yani x iki y ikiden geçiyor derse eğim bulurken y'ler farkı bölü x'ler farkından bulacağız. Bu daha önceden bakın geometrik yorum birde bol bol yaptığımız bir şeydi. Şimdi burada türev alma kurallarıyla da iç içe olacak. Birazdan göreceksiniz. Güzel güzel türevler alacağız. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi bir doğrumuz olacak. Bir de böyle abuk subuk bir fx eğrimiz olacak. Şimdi bak burayı nasıl yorumluyoruz? Bunlar nerede teğetler birbirlerine? Bir noktasında teğetler. O zaman bir noktasında benim teğetimin eğimiyle fonksiyonun türevi birbirine eşit olacak. Bir noktası her ikisinin de noktası. Tamam, bilgiyi böyle kullanacağız. Şimdi soruya gelelim. Şimdi bak grafikte fx var, d var. Soru h türevi biri soruyor. Arkadaş ne alaka?
Alakalı olan kısım burası. Şimdi önce grafikle ilgilenmiyorsun. Niye? H türev biri mi soruyor? Evet. E o zaman senin bunun neyini alman lazım? Türevini alman lazım. Şimdi türevini alırken de her yol mübah. Bazı sorularda çarpım olur, bazılarında bölüm olur, bazılarında bileşke olur. Türev alma kurallarını iyi bileceğiz. Alalım bakalım türevini. H türev x eşittir diye başlıyorum. X ve fx ne halinde? Çarpım halinde. O zaman çarpım türevi alıyoruz. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci yapıyorum. Ne istiyordu benden? H türev biri. Yazalım yerine. H türev bir eşittir f bir artı bir çarpı f türev bir. Yani soru aslında işin özü benden f bir ve f türev birin toplamını istiyormuş. Gel gelelim grafiğe. F biri bulmak istiyorum. O zaman f biri bulmak istiyorsan sen bu arkadaşın nereye gittiğini bulmak zorundasın. F türev biri bulmak istiyorum. Bu doğrunun eğimini bulmak zorundasın. Şimdi arkadaşlar o kadar çok yol var ki bunu bulurken. Doğrunun denklemini yazabilirsin, benzerlik yapabilirsin, sana kalmış. Şimdi birin nereye gittiğini bulmak mı istiyorsun? O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bu doğrusal bir fonksiyon, aynı zamanda bir doğru denklemi. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir yaparsın. Doğrunun denklemini payda eşitleyince dört x artı y eşittir sekiz bulursun. X yerine bir yazdığın zaman burası dört mü geldi? sekiz olsun diye y'de ne kaldı? dört kaldı dersin. Bak bu yazdığım birinci yol. Yani matikici yolu. Geldik geometrici yoluna. Geometrici yol diyor ki e bunlar birbirine eşit mi? Evet. Bu adam bu adama paralel mi? Evet. E bu adam bunun orta tabanı arkadaşlar. Burası sekiz birimse burası dört birim olmak zorunda. Yani şurası dört olmak zorunda. Ha, benzerlik de yapabilirsin. Birçok şey yapabilirsin. Olay sana kalmış. İstediğin birini seç ama Allah aşkına yap. F bir ne bulduk? dört bulduk. Geldik türevine. E, denklemini yazmışken eğim bulmak mı istiyorsun? Eğim neydi? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. biri yazmadım. Eğim eksi dört geldi. Başka biri de der ki hocam ben şöyle bir şey biliyorum. Buranın tanjantını bir alırsam ve önüne eksi koyarsam, çünkü doğrumuz sola yatık, önüne eksi koyarsam eğimini bulurum. E bura bir birim, bura dört birim, karşıda dört, komşuda bir var. Eğim eksi dört geldi dersin. Dediğim gibi olay sana kalmış. Sonuç olarak sorumuzun cevabı sıfır çıktı diyoruz.
Evet. Şuraya fx yazmaya çalışmışız. Ama yazamamışız galiba. Değişik bir şey olmuş o. Şimdi yine biraz önceki soruya çok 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 benzer bir soru. Yalnız işte şu nokta yok. Bu sefer de bu nokta var gibisinden. Şimdi alışalım. Neydi olay? Buraya bakmıyorsun. Soru sana ne soruyor? G türev iki. O zaman başlıyoruz türevini almaya. G'nin türevinde x eşittir. Neydi olay? Birincinin türevi çarpım halinde, bakın yine x'i. O yüzden çarpım türevi yapıyorum. Birincinin türevi iki çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci, yani iki x artı bir. Koyalım yerine ikiyi hocam. G türevi iki eşittir. iki tane f iki artı yerine şuraya iki yazalım. Ne geldi? beş. beş tane f türev iki. f iki ve f türev ikiye ihtiyacım var. Oo süper. Bu nokta her ikisinin de noktası mı? E sana diyor ki bu nokta, sen bu fonksiyonu iki yazınca zaten cevabı ne gelmiş? iki gelmiş diyor. Yani orayı iki bulduk. Peki devamında türev mi bulacağız? Bu sefer de tanjanttan bulalım. Hocam doğru sola yatık. Ben şuraya alfa diyeyim. Eğim bulurken buranın tanjantını alıp önüne bir tane eksi atayım. Burası kaç birim? iki birim. Bura kaç birim? iki birim. Tanjant ne? iki bölü ikiden dolayı bir. Eksi iki bölü ikiden dolayı o zaman benim doğrumun eğimi eksi bir geldi. E doğrunun eğimi eksi bir geldiğine göre senin bu teğetinin eğimi ile bu fonksiyonun ikideki türevi neydi? Birbirine eşitti. Yani eksi birdi. Gelelim yerine yazmaya. f iki. f ikiyi ne vermiş? iki. F türev iki. Ne bulduk? Eksi bir. Yani dört eksi beşten dolayı g türev iki eksi bir geldi diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Grafiğe bakmadan önce türev alıyoruz. Yine grafik, yine bir doğru, yine bir teğet, yine bir g türev var. Neydi olay? Bakmadan bir türevini al önce. Alıyorum hemen türevini. G'de türev x eşittir. Bak niye buraya bakmıyorum? Hemen onu bir daha söyleyeyim. Çünkü burada g'ye dair herhangi bir şey yok. Ne bulmak istediğini önce bir türev alıp yerine yazıp sonra bulacaksın. Alıyorum türevini. ikiyi öne indirdim. Neydi olay? iki tane fx çarpı, erken türev almıyoruz. iki fx çarpı f türev x. Zaten içinin türevi bir. Bir şey yazmıyoruz. Soru bana g türev eksi bir soruyor. iki tane f eksi bir çarpı f türev eksi bir. Gelelim grafiğe, hemen bunları bulalım. F eksi bir ikiye gitmiş bak. Eksi bire iki noktası neydi? Fonksiyon bana diyordu ki f eksi bir ikiye eşit. Yani şurayı ben iki buldum. Türev için ne kullanıyorduk? Bu fonksiyonun türevi ile eksi birdeki türevi ile Teğetin eğimi birbirine eşitti. Arkadaşlar teğetin eğimi ne? Zaten x yalnız olduğu için bir değil mi? Evet. E, teğetin eğimi de bir ise türev de bir. Yerine bir yazıyoruz. G'de türev eksi bir eşittir. iki çarpı iki çarpı birden dolayı cevap dört geldi diyoruz. Şimdi fonksiyon gitgide karışıklaşıyor farkındaysanız. Yoksa grafiğimiz aynı. Herhangi bir sorun yok. Hemen şu adamın türeviyle başlayalım. Niye türeviyle başlıyoruz hocam? Gx fonksiyonunun x eşittir üçteki teğetinin eğimi. Hiçbir şey görme bak. Teğetin eğimi ne demekti benim için? Türev demekti. E, soru bana ne soruyor o zaman? G türev üç nedir diye soruyor. Bunu bulmak için ne yapmam gerekiyor? Mecburen bunun türevini almamız gerekiyor. Alalım bakalım. Başlıyoruz. G'nin türevinde iki x artı bir çarpı bu sefer içinin türevi de var. Ne o? iki eşittir. Geldim buraya. F fonksiyonunun türevinde iki eksi x çarpı içinin türevine eksi bir. Süper. Bak g türev üçü yazı soruyor. O zaman hemen x yerine üç yazmıyorsun. Çünkü bu sana g türev üçü vermez. Ne istiyor soru benden? Buranın üç olmasını istiyor. Buranın üç olması için x yerine ne yazmam gerekiyor benim? bir yazmam gerekiyor. Yazalım bakalım. G türev üç çarpı iki eşittir. F türev bir çarpı eksi bir. Yani f türev bire ihtiyacım var. F türev biri nasıl buluyorum? Kimin yardımıyla buluyorum? Teğetin yardımıyla. Teğet ve fonksiyon birbirine bir noktasında teğet oldukları için bu doğru ile fonksiyon f türev bir demek. Buna teğet dediğimiz zaman bu teğetin eğimi demek. E, teğetin eğimini nasıl bulalım? Yine bak hep aynı yolu kullanıyorum. Şuraya alfa diyorum. Sola yatık olduğu için bu arkadaş eğimin önüne bir eksi koyuyorum ve buranın tanjantını alıyorum. Bir birim, bir birim, tanjant bir mi geldi? Eğim eksi bir yaptı. Eğim eksi bir ise fonksiyonun bir noktasındaki türevi de eksi birdir. Yerine yerleştiriyorum. iki tane g türev üç eşittir. Şuraya bakın eksi bir yazmıştık. Şuraya eksi bir bulmuştuk. Ondan dolayı ne geldi orası? bir geldi. Yani g türev üç bir bölü ikidir dedik. Bu fonksiyonun üçteki teğetin eğimi de bir bölü iki imiş. Oo, oldukça karışık bir fonksiyon. Bir doğrumuz var. Bu doğruya hem eksi üçte hem ikide iki tane teğet çizilmiş. Ama bu teğetlerim fx'im ve gx'im değil. Fx artı iki ve g iki eksi x. Yani karıştırabildiği kadar soruyu karıştırmış. Soru bana ne soruyor? Px fonksiyonunun, p vermiş bakın polinom değil bu.
Px fonksiyonunun eğrisine, Px'in bununla alakası yok, x eşittir birdeki teğetinin eğimi. Artık iyice öğrendik herhalde. Soru bana P türev bir nedir diye soruyor. Ben de diyorum ki bunun P ile bir alakası yok. P burayla alakalı. Burayla alakalı olduğu için buranın türevini alıyorum. P de türev bir x eşittir. Alalım bakalım türevini. F de türev x artı üç çarpı içinin türevi bir. G'de türev altı eksi x çarpı içinin türevi eksi bir artı sekiz x'in türevi sekiz, sabit sayının türevi görüşürüz gitti. Ne yazacağız yerine şimdi? X yerine P türevi biri sorduğu için bir yazıyoruz. Yazalım bakalım. P türevi bir eşittir F türev dört eksi şundan dolayı G'de türev beş artı sekiz diyor. Şimdi grafiğe dönüyoruz. F türev dört diyor. Ya arkadaş ben bu x'i şurada yerine yazdığım zaman, x yerine iki yazdığım zaman burası bu fonksiyonun e, dört noktası etmiyor mu? Ediyor. E hocam o zaman bu fonksiyonun, yani türev alıp da yerine iki yazdığım zaman şu benim teğetim ya, türevini aldım, ne geldi o? F'de türev x artı iki eşittir teğetin eğimine. Hangi noktadaki teğetin eğimine? ikideki. Yani f türev dört teğetin eğimine geldi. Şu eşit geldi. Bu iki kafanı karıştırmasın çünkü burası x artı iki. Buraya gelelim bak. G türevi beş lazımdı. X'ine vermiş eksi üç. Ne, yaz, ne gelecek yerine yazınca? beş gelecek. O zaman bu fonksiyonun türevini alıyorum bak bu sefer de. G'de türev iki eksi x çarpı içinin türevi eksi bir eşittir teğetin eğimi. Neredeki teğetin eğimi? X eşittir eksi üçteki. Yazalım yerine G'de türev beş çarpı eksi bir teğetin eğimi geldi arkadaşlar. Yani direkt şunun türevi diye bulamadık. Bak biraz karışık sormuş soru. Yani bu teğetin eğimi hem eksi G'de türev beşe eşit hem de F'de türev dörde eşit. Soruda sağ olsun bana ne soruyor? Bunları birbirinden çıkart diyor. E çıkartalım bakalım. Bir de oradan eğim bulacağız. Sağ olsun. Ee, eksi g türev beş ile f türev dört birbirine eşit oldu ve bunlar da teğetin eğimlerine eşit oldu. Ya muhtemelen bilgiyi eksik yazdım ya da soruyu da şurada bir işaret hatası oldu arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir çakallık yapayım. Şurayı bir eksi yapalım biz. Burası eksi olursa ne olacak? Şuradaki arkadaş da Eksi x'ten dolayı artı olacak. Ha, bunun bana ne faydası oldu? Şuradaki ya noktaları vermeyi unuttum. Bir daha söylüyorum ya da şuradaki işareti yanlış yaptım. Şimdi burada diyordu ki bana f türev dört ile eksi g türev beş birbirine eşit. Yani bunlar birbirinin eksilisi. Yani soru diyor ki şunlar birbirini götürsünler diyor arkadaşlar. Şu iki ifade birbirini götürsün diyor. Götürünce de cevap ne kalsın diyor? sekiz kalsın diyor. Evet, burada grafiğimizi çizmemiş. Grafiğe de gerek yok zaten soruyu çözebilmek adına. Ne var? Bize bilgi vermiş. Demiş ki fonksiyonu üçe eksi iki noktasından çizilen teğetinin denklemi vermiş. Ha, illa grafiğe alıştıysan al ben sana bir tane grafik çizeyim. Şöyle bir fx'imiz var. Bir tane teğet çizmiş. Demiş ki bana burası üçe eksi iki noktası. Yani bu ne demek? Öncelikle f üç eksi ikidir demek. E, ikinci bilgi ne? Fonksiyonun üç noktasındaki türevi de teğetinin eğimine. Yani ne eşit olacak? üçe eşit olacak. Şunu da bir düzeltelim. F üç eksi iki idi. Onu da yazamadık. Dağıldık galiba hafiften. Şimdi devam edelim bakalım. Neyle devam ediyoruz? Türev almayla devam ediyoruz. Çünkü soru bana G'de türev üç nedir diye soruyor. Alıyorum türevini. G türev x eşittir diyoruz. Çarpım türevi. Birincinin türevi bir çarpı fx artı ikincinin türevi f türev x çarpı x artı iki. Ne yazmamı istiyor soru? üç yazmamı istiyor. Yazalım. G türev üç eşittir f üç artı beş tane f türev üç geldi. Peki hocam f üç neydi? Şurada abuk subuk yazdık. Eksi iki idi. F türev üç neydi? üçtü. Yani ne geldi burası? on beş. Yani G'de türev üç eşittir on üç geldi diyoruz. Yine aynı soru tarzından arkadaşlar pekişsin diye birazcık fazla sordum. Ee, neydi olay? Grafiğe bakmıyoruz. Türev alıyoruz. Türev aldıktan sonra yerine yazarız. Alalım bakalım türevini. G türev x eşittir. Yine çarpım türevi yapıyoruz. Yani birincinin türevi bir çarpı f kare x artı ikincinin türevi yani iki fx çarpı f türev x, değil mi? Erken türev almıyorduk. Çarpı x. Çok güzel. G'de türev eksi iki nedir diyor. Yani istiyor ki x gördüğümüz yere eksi iki yazalım. Yazalım bakalım. G'de türev eksi iki eşittir f kare eksi iki Yerine eksi iki yazınca şuradaki x yerine öndeki iki ile beraber eksi dört tane f eksi iki ve f de türev eksi iki oldu. Hocam bulalım bakalım bilgilerimizi. Fonksiyonda eksi iki de teğet bunlar. Hem teğetim hem fonksiyonum bunlar birbirine teğetler. Eksi iki yazınca nereye gitti? Nereye gitti hocam? Yazalım x yerine eksi ikiyi. Burası iki mi çıktı? ikiye iki ise y'ye ne geldi? bir geldi. Yani ne bulduk? F eksi iki eşittir bir bulduk. Çok güzel. Gel gelelim eğimine. F'de türev eksi iki de teğetin eğimine eşit. Hemen bu teğetin eğimini buluyorum. Y'yi yalnız bırakmak için karşıya attığım zaman x artı dört bölü iki mi oldu? E demek oluyor ki bu arkadaşımızın eğimi x'in katsayısından dolayı bir bölü ikiymiş. Yani türev, f türev eksi ikiyi bir bölü iki bulduk. Yazalım yerine şimdi hesaplayalım. G'de türev eksi iki eşittir f kare eksi iki. Neydi f eksi iki? bir. Karesini aldık. Yine bir yaptı. Önünde de nesi vardı? Eksi dördü mü vardı? O zaman ha pardon, şuradaki f kare eksi iki idi. F kare yerine koyduğumuz zaman bir geldi. Şimdi f eksi iki neydi? birdi. Şuraya yazalım. F türev eksi iki neydi? bir bölü iki idi. Yani eksi dört tane bir çarpı bir bölü iki geldi. G türev eksi iki eşittir bir eksi ikiden dolayı cevabımız eksi bir geldi diyoruz. Şimdi uzunca bir fonksiyonumuz var ama panik yapmıyoruz. Yine grafiğimiz aynı. Yine bize f türevler, g türevler havalarda uçuşuyor. Nasıl başlıyoruz soruya? Türev alarak başlıyoruz. Alalım bakalım türevini. G de türev x eşittir. Şimdi arkadaşlar bak burayı ayrı, burayı ayrı alacağız. Burada şu iki ifade nasıl halde? Çarpım halinde. O zaman çarpım türevi yapıyoruz. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci, yani üç x eksi bir. Bitti mi bura? Bitti. Geldik buraya. Alıyorum buranın türevini. F'de türev eksi iki x çarpı içinin türevi eksi iki. Şimdi sorunun bilgisine G'de türev eksi iki. Muhtemelen x gördüğüm yere eksi iki yazmam gerekiyor. Yazalım. G'de türev eksi iki eşittir üç tane f eksi iki. Devam. Şimdi buradaki x yerine eksi iki yazarsak şuradaki x yerine eksi yedi tane f'de türev eksi iki geldi. Buradaki x yerine eksi iki yazınca şuradaki eksi iki çarpanından dolayı eksi iki tane f'de türev dört geldi diyoruz.
Peki hocam devam edelim bakalım. Şimdi soru ne soruyor? F türevi dört soruyor. Burada var. G türevi eksi iki diyor. O da on dört. Ne bilmiyoruz? F eksi iki ve f türev eksi iki. Şimdi arkadaşlar f eksi iki bunun tepe noktası mı? Buradan çizeceğim teğet x eksenine paralel mi? Bundan dolayı bu arkadaşın eğimine sıfır. E bu adamın eğimi sıfırsa demek ki bu fonksiyonun eksi ikideki türevinden olması lazım? sıfır olması lazım. Peki f eksi iki ne? Bakıyorum eksi iki nereye gidiyor? Nereye gidiyor? dörde gidiyor tabii ki de. Hemen yerleştiriyoruz yerine. G'de türev eksi iki eşittir. F eksi iki neydi? dört. Çarptık üç ile on iki. F türev eksi iki neydi? sıfır. Görüşürüz arkadaşım. Komple gittin. Eksi iki tane f türev dört geldi. E, G türev eksi iki on dörtmüş. Eşittir. on iki eksi iki tane f türev dört geldi. Buradan da f türev dört, yani karşıya atınca iki tane f türev dört eşittir. Eksi iki yaptı. F türev dört dediğimiz arkadaş eksi bir geldi diyoruz. Yine türev alması karışık hem de fonksiyon yorumlaması karışık bir soruydu. Yani zaten bununla alakalı sorsa sorsa ne sorar? İşte bunu sorar. Evet. Muhtemelen son sorumuz. Grafik birazcık daha değişti. Aslında kolaylaştı. Değişti derken olayımız daha da kolaylaşmış olması. Ne olmuş? Fx eşittir x çarpı gx kare verilmiş arkadaşlar. X eşittir birdeki teğetin eğimi nedir diyor. Yani bana ne soruyor soru, artık alıştık buna. F türev bir nedir diye soruyor. E alalım türevini. F türev x eşittir. Çarpım türevi yapıyorum. Birincinin türevi bir çarpı gx kare artı x çarpı, bakın dikkatli alıyorum türevini. G türev x çarpı içinin türevi iki x. Ne yaz diyor? bir yaz diyor. F türevi bir eşittir. G bir geldi burası. Artı şuralara bir yazdığım zaman iki tane G türev bir geldi. Demek ki benim fonksiyonda bir G bire bir de G türev bire ihtiyacım var arkadaşlar. Peki grafiğe bakın. Grafik nasıl? İki parça halinden oluşuyor. Bir sıfırdan önce bir sıfırdan sonra her ikisi de doğrusal fonksiyon. Yani G biri de G türev biri de bulmak için benim bir denklem yazmam gerekiyor ama zaten bir dediği için şurayla bir işim yok bakın. Sağ tarafıyla işim var benim bu arkadaşın. E ben de diyorum ki şurada ben biri yazdığım zaman bu adam nereye gidecek bak. ikiye iki değil mi? E o zaman burası da bire bir olacak. Yani G bir dediğin şey bire eşit olacak. Peki hocam bunun eğimi ne? E eğim içinde ne kullanacağım? Tanjant. Sola yatık bak, unutma, eğim eşittir eksi tanjant. Buraya alfa dedim. Şurası kaç birim? iki. Bura kaç birim? iki. iki bölü ikiden dolayı eğim ne geldi? Eksi bir geldi. Yani g türev bir de neye eşit oldu? Eksi bire eşit oldu. Yazalım yerine G bir bir.
G türev bir eksi bir. O zaman f türev bir eşittir bir eksi ikiden dolayı eksi bir geldi diyoruz. Umarım bu kısımda anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah artan azalan anlatacağız. Şimdilik görüşmek üzere.